Bedava skinler kazanmak ister misin? O zaman Unturned tam sana göre. Nowatv kodunu kullanmak için hesabına giriş yap. Ardından 500 Gems ile kazanmaya başla. Crash modunu kullanarak coinslerinizi kısa bir sürede iki katına çıkartabilirsiniz. 2000 coins yaptıktan sonra 50-60 TL'lik bir skin çekebiliyorsunuz. Selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir duruşmaya gideceğiz. Sunucunun Massive Goodman'ı olduk. Biraz geç kaldım açıkçası. Hemen gitmem gerekiyor. Heh, geldik zaten. Şöyle bir park edelim. Geç kaldık, geç kaldık. Bu arada hepiniz videoya hoş geldiniz. Like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Evet, başlamış.
Evet arkadaşlar, avukatı bekliyor. Evet. Avukat. Niye geç kaldınız avukat bey?
Ya, jump shot'ım gecikti biraz hakim bey, kusura bakmayın.
Ya sanıktan sonra geldiniz de. Neyse, dönelim. Arkadaşlar, şimdi 30 Ekim 2022'de bir siber suçtan dolayı burada bir yargı var.
Evet.
Bugün bir karar verilecek tabii ki de. İlk başta sanık ayağa kalkabilir mi?
Ayağa kalk dedi, zıpla demedi.
Sanık geçer misin sanık yerine?
Sanık yeri.
Avukat ayağa kalkabilir mi? Sanığın ayağı. Avukatı.
Sanığın ayağı mı? Sanığın ayağı mı kalksın?
Avukatı beyefendi, avukatı. Avukatı maalesef ya, kusura bakmayın.
Nasıl hakim abi? Abi tüp var amına koyayım şurada. <laughs> Hakim ofisinde tüp var amına koyayım.
Evet, bu arkadaşın bir savunmasını yapar mısın?
Sayın Yargıç, öncelikle bu arkadaşım hangi suçlarla yargılanıyor burada? Daha doğrusu müvekkilim.
Savcı Bey getirir misiniz raporu? Koyalım.
<laughs> Şuraya bir imzamızı da atalım.
Büyük bir şirkete bir siber saldırı yaparak pornografi yüklemiş. Ayıptır ya. Evet arkadaşlar. Şirket sahibi ayağa kalkabilir mi?
Şirket personelinin sırtında BMW var amına koyayım.
Avukat bey, siz niye ayağa kalkıyorsunuz?
Arabayı sırtında taşıyorlar. Bak bak arabalar var sırtlarında.
Arkadaşlar siz bundan nasıl bir şikayet getirdiniz?
Bizim Netflix sitemize gelip porno yüklüyor.
Tamam, çok ağır kullanmazsa kelime sevinirim.
Ve pardon,
Yargıç Bey, söz hakkı istiyorum lütfen.
Siz susun, susun böyle. Evet, devam edin.
bunu yüklüyor ve altyazı koymamızı istiyor. Biz ne yapacağımızı şaşırdık burada. Bu yüzden biz bu sanıktan şikayetçiyiz.
Şimdi Savcı Bey, suçun içeriğinin raporunu getirebilir misin?
Tabii ki de.
Koyalım.
Avukat Bey.
Bu arada cinsel taciz var mıydı?
Efendim.
Beni koru, beni koru.
Hardcore.
Var var, gay var.
Salın.
Affedersin.
<laughs> Çocuk masaya vurdu.
Gay var, lezbiyen var, her şey var yani.
Affedersin ama hardcore ya, hardcore diyebiliriz.
<laughs> Ay ya, çocuk masaya vuruyor.
Cinsel taciz var mıydı?
Tabii ki evet vardı.
Evet, zabit kitabı
Zabit kitabı mı?
yazıyor musun? Evet.
Sabit kitabı.
Bir bilişim sistemine hukuka aykırı olarak girip ve orada kalması bu suçun oluşması için yeterlidir.
Zabıt katibi değil mi? <laughs> Amına koyayım.
Kişinin belirli verileri elde etmek için girmesi suçun oluşmayacağı anlamına gelmez.
Evet abi, ne yaşanıyor burada bakalım.
Hukuka aykırı ve kasten girmesi suç oluştur. Cezası ise bir yıla kadar hapistir.
Sanığın 6 ay boyunca götten yemesine.
Ancak avukatın savunmalarından dolayı bir ceza işlemi uygulanacaktır.
Bu cezanın cinsel taciz olması Türk Ceza Kurumu'nun
Kanka sen öldün herhalde.
252. maddesinde yer alan cinsel tacizin
Önüne bak, önüne.
zorbalığından dolayı 2 yıl hapis kararına çarptırılmıştır.
Oğlum daha savunmadık. Beni niye çağırdınız buraya?
Duruşma ertelenmeyecek veya uzatılmayacaktır. Avukat bey savunmak istiyor musunuz?
İtiraz ediyorum sayın yargıç. Öncelikle daha bizim savunmamızı dinlemeden müvekkilime nasıl bir ceza verebiliyorsunuz?
Evet, buyurun.
Buna tam olarak anlayamadım.
Suç zaten ortada arkadaşım.
O zaman mahkeme niye var? Ya da mahkeme niye yapılıyor sayın yargıç?
Siz bu arada devlet tarafından mı atandınız, özel olarak mı tutuldunuz?
Ben özel olarak tutuldum. Ama bilin bakalım neremde, nereden?
Anladım.
Efendim şimdi belirli dosyaları birazdan sizin önünüze sunacağım.
Evet.
Belirli kanıtlarıyla birlikte.
Tamam.
Öncelikle şu pornografik görselleri yükleme olayından başlayalım. Müvekkilimin yargılandığı bu birinci suçtan başlayalım. Öncelikle müvekkilim,
Evet.
neydi sizin web sitenizin ismi?
Netflix.
Evet, Netflix. Netflix sitesinin üzerinde zaten belli başlı artı 18 içeriklerin mevcut olduğunu, kullanıcıların bu sisteme girmeden önce artı 18 görselleri göreceklerini kabul ettiklerini ve bu tarz bir site olduğunu zaten kullanıcılarına kabul ettiriyor.
Excuse, evet.
Ek olarak birçok filmin içerisinde zaten pussy ve dick görmesek de bunların birbirleriyle connected olduğunu görüyoruz. Şimdi müvekkilimin sitenin içerisine bazı videolar yüklemesi tamamıyla sitenin standartlarını işgal etmemektedir. Sitenin içerisinde zaten artı 18 içeriklerin mevcut olduğu ve bu içeriklerin kullanıcıya bakın sitemizde bunlar var denmesiyle zaten kullanıcıya bildiriliyor. Yani o yüzden bu bir suçlama olamaz. Ama ikinci sebep, sitenize izinsiz giriş. Şimdi müvekkilim kesinlikle siteyi hacklemek gibi bir veyahut korsan yazılım kullanmak gibi bir olaya girişmemiş. Kendisinin zaten dosyasında bu bulunuyor. Birazdan sizlere ileteceğim. Site sahibi Netflix.com.tr'nin sahibi olan kişi müvekkilimin pornografik sitesine girerek arama çubuğuna amgötmeme yarrak taşak 31 yazmasıyla birlikte önüne çıkan videoları izlemek için site sahibinin pornografik sitesine üye olurken aynı zamanda Netflix paneline yazdığı kullanıcı adı ve şifresiyle giriş yapıyor.
Bunu kaydettim, YouTube'a atacağım.
Şimdi bu durumda siteye korsan bir yazılımla giriş yapılması mümkün değil.
<laughs>
Yani bu şekilde giriş yapmadı. Müvekkilim siteye adminin kendi abazanlığını örtmek veyahut bastürbasyon yapmak için kullanıcımın, yani müvekkilimin sitesine girip üye olmasıyla gerçekleşiyor. Eğer bu üyeliği yapmasaydı veyahut yaptığı üyelik Netflix admin panelinin şifresi ve kullanıcı adı olmasaydı müvekkilim zaten hiçbir şekilde panele giriş yapamayacaktı. Yani kullanıcı adı ve şifre kullanarak giriş yapmak ne zamandan beri hackerlık, korsanlık veyahut siber suç sayılmış.
Ee,
Bunu sizin yüksek değerlendirme şeyinize arz ediyorum. Şimdi ikinci olarak diğer suça gelirsek
Beyefendi, ben 20 yıldır, evet, ben
cinsel taciz suçu. Ben bunun hakkında bir dosya almadım. Ne konuda bir cinsel tacizdi? Karşı tarafın avukatıyla birebir düello talep ediyorum. Sayın Yargıç.
müvekkil avukatın müvekkilin avukatı yalan şeyden dolayı bir ayrı mahkemede yargılanacaksınız. Sizin için bir rapor oluşturulacak. Savcı ve oluşturursunuz.
İtirazım var.
İtiraz edin. Tamam, buyurun. İtirazınızı alayım.
Alip. <laughs> İtirazınızı Alip.
İlk öncelikle birinci konudan olarak anlatılanlar cinsel organlık olarak mesela artı 18 bizim Netflix sunucumuzda olan artı 18 şeylerin hepsi kullanılmak için herkes kabul ederek giriyor. Ama kabul ederek girenler amgöt meme görmek istemiyorlar. Görmek isteselerdi doğada gibi yerlere girebilirlerdi isteseler.
Burada bir site ismi vermezsek sevinirim.
Ama insanlar buraya gelip tamamdır. Yani porno sunucularına girebilirlerdi. İnsanlar da gelip normal bir video izlemek istiyorlar. Sanki Porno sunucusundan alınan bir şeyi bizim Netflix'e atana kadar. Bunu görenler bazı kişileri rahatsız, bazı kişilerin hoşuna gitmiş. Hoşuna giden kişiler belirtmek istemiyorum. Ama şikayetçi olan bayağı bir kişi vardı. İkinci olan şeyi tam anlayamadım ben dediği şeyi.
Anladım.
Avukatımın. Bir tekrar söylemesini istiyorum ama.
Hangi konu hakkında?
İkinci olarak bir konu daha anlatmıştınız. Onu tekrardan dinlemek istiyorum.
Evet, müvekkilimin yargılandığı ikinci suç olan cinsel taciz suçu. Kime cinsel taciz uygulamış? Bunun hakkında bir bilgi verilmedi.
Bu bir sanal alemde olduğu için sanal alemde de oluyor bu olay.
Cinsel taciz olarak
Efendim, müvekkilin
şimdi
birisinden nude istememiş, birisinin görüntülerini zorla elde etmemiş. Zaten Biraz Hırs isimli sitede bulunan belli başlı videoları sizin platformunuza yüklemiş. Bu kadar. Ve ek olarak Sayın Yargıç, söylediklerine itiraz ediyorum. Çünkü bu siteye bu videolar yüklendikten sonra biliyorsunuz Netflix sitesinin belli başlı bir algoritması bulunuyor. Dizileri veyahut filmleri o gün izlenme istatistiğine göre sıralıyor. Top 1, top 2, top 3 diye. Benim müvekkilim bu site üzerine yüklediği videoları Biraz Hırs 1. sezon diyerek yaklaşık 10 adet video yüklüyor. Bu yüklediği videoları bir dizi gibi gösteriyor ve arkadaşların sitesinde tam 1 saat içerisinde bu videoların hepsi top 1'e yükseliyor. Ve top 1'e yükseldikten sonra bu videolar tam 4 gün boyunca silinmiyor efendim. Yani demek oluyor ki yayınlanan bu videoların içeriğini kullanarak sitede bir gelir kaynağı, bir popülasyon, bir istatistik artışı elde edilmiş. Bu kadar yararına dokunulan bir şeyle ilgili neden 4 gün boyunca bu videoları silmediklerini çok merak ediyorum ve bunu sormanızı istirham ediyorum. İkinci olarak cinsel taciz suçuyla ilgili bir delil göremiyorum burada.
Ancak avukat
Cinsel taciz dediğiniz şey fiziki olmalı. Onun dışında müvekkilim
tamam, biz onun
şimdi
kimseden bir şey istemedi.
itirazım var.
için bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Delil
Yalan şeyden dolayı, muhbirlikten dolayı ayrı mahkemeye yargılanacaktır o. Şimdi itirazlarınız sona erelim.
itirazım var.
Hangi itiraz? Az önceki olay için mi?
Şimdi taciz olarak deliliniz var mı demiştiniz. Delil olarak şöyle söyleyeyim.
O sonraki, hayır, bir dakika, bir dakika, bir dakika. O sonraki mahkemeye erteleyelim. Yoksa bu şekilde olmayacak. Bu mahkeme kararı, bu ayrı bir mahkeme kararı, o sizin kararınıza verilecek. Yani ayrı bir duruşmada konuşulacaktır. Yerinize geçer misiniz? Gene kararı vereceğim.
Evet, şimdi kararı vereceğim. Arkadaşın siber bir sanal ortama bir yanlış bir şekilde girip ve yanlış içerikler yüklemesinden dolayı beraat etmeli bir para cezası yükleyerek bir yıl hapis cezasına çarptırılmıştır. Duruşma burada biter.
Bu kim amına koyayım? Allah elimden bu kadar geliyor. Sen de gidip YouTube'a yükleseydin amına koyayım. Teşekkürler hakim bey.
Evet, herkes duruşma salonundan çıkarsa sevinirim.
Teşekkürler Mr. Laz ya. Oğlum Netflix'i ne ara aldın sen ya? Silah işi yapıyordun.
Ha, hakim Bey, bir şey sorabilir miyim?
Hayır, bitti. Duruşma bitti maalesef.
Teşekkür ederim.
Şu anlık serbest miyim hakim Bey?
O işler bitti artık.
Teşekkürler, sağ olun.
O işler bitti ya.
Serbest bir şey soracaksanız sorabilirsiniz. Duruşmayla ilgili bir şey soramazsınız.
Bütün parayı Netflix'e yatırdık.
Tüp ne arıyor burada amına koyayım? Doğalgazda mı çay yapıyorlar? E adam kaçıyor.
Yok, ben şu anlık serbestim.
Arkadaşı alalım içeri. Alalım içeri arkadaşı.
Benim kumarım burada biter kardeş. Bu araba buradan çıkacak mı merak ettiğim konu. İyi çıktı. Gideceğin yere kadar bırakayım gel.
Olur Masir Bey.
Ya bu üyelik fiyatları ne oldu ya? Anasının amı gibi oldu bu fiyatlar. 70 lira 80 lira bu nedir ya? İki video izleyeceğiz, iki film izleyeceğiz gece uyumadan önce. Ne yaptınız ya?
Ya Masir Bey, siz buraya nereden geldiniz avukat olarak?
Ya ben Los Angeles'tan geldim ciğerim ya. Ben normalde biliyorsun
Ha,
Walter White'ın avukatıyım da işte rica edince bir
ha, tanıdım, tanıdım.
arkadaşımız onun için geldik.
Ya iyi savunma yaptınız da keşke duruşma bitmeseydi ya.
Yapacak bir şey yok ya. Sizi nerede bırakıyoruz bu arada? Araçta pek benzin yok da.
Şimdi biraz ileriden sağda bırakabilirsiniz.
Nerede? Burada mı?
Aynen şu sağda bıraksanız yeter. Sağda bırakabilirsiniz. Teşekkürler. İyi günler. İyi günler.
Teşekkürler, iyi günler.
İyi günler. Ne koyayım? Netflix'in sahibisin, araban yok. Aha tüpçü. Oğlum şeye tüpleri bu mu getiriyor acaba? Araba iyiymiş ha. Amına koyayım.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videolarda avukat videolarının devam etmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.